Yahya Çavuş!
Emredin kumandanım. Emirlerinizi bekliyoruz.
Düşman donanması boğaza doğru harekete geçti. Bütün bölüğe bildir, herkes iyice siper alsın. Şarapnel parçalarına dikkat edin.
Emredersiniz kumandanım. Herkese haber vereceğim.
Siper al! Herkes siper alsın!
Vay kefereler. Ne kadar da çok gemileri varmış.
Hakkınızı helal edin kardeşler. Artık kim öle kim kala. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Nihayet beklediğimiz an geldi. Boğaz'ın her iki yakasında tespit edilen tabyaları ateşe başlayabiliriz. Çünkü beş çayında Sir Winston Churchill'e çok iyi haberler iletmek istiyorum.
Baş üstüne efendim.